Sizlere uzayın derinliklerinde elmastan gezegenlerin olduğunu söylersem ne dersiniz? Evrenimizde yüzey elmasla kaplı olan birçok gezegen bulunmaktadır. İnsanlık tarihimize uzay kavramı girdiğinden beri acaba evrende bizden başka canlı türleri var mıdır sorusu hep düşünüle gelmiştir. Bu düşüncelerimize cevap bulabilmek için de bilim insanları dünyamızdaki gibi yaşamın var olabileceği gezegenlerin arayışına girişmişler ve uzayın derinliklerinde belki yaşamın olmadığı fakat olağanüstü özelliklere sahip gezegenler keşfetmişlerdir. Bunlardan birisi de bir pulsarın yörüngesine dönen elmastan bir gezegendir. Pulsarlar çok şiddetli olan süpernova patlamaları neticesinde ortaya çıkarlar. Burada akıllara şu soru gelebilir. Bir süpernova patlamasının yanında nasıl oluyor da bir gezegen hayatta kalabiliyor? Böyle bir patlamaya dayanabilmesi için gezegenin çok sağlam bir materyalden oluşması gerekiyor. Dilerseniz bilim insanlarının varsayımları üzerine elmas gezegenin nasıl oluştuğuna değinelim. Elmas gezegen çok önceleri aslında Güneş'e benzer bir yıldızdı. Etrafında ona eşlik eden başka bir yıldız daha bulunuyordu ve bu yıldız zamanla yakıtını tüketerek bir süpernova patlaması sonucu pulsara dönüşecekti. Güneşimize benzer yıldızımız da kütlesinin çok büyük olmasından dolayı bu patlamadan etkilenmemiş ve milyarlarca yıl sonra o da diğer yıldız gibi yakıtını tüketerek ölecekti. Ondan geriye de beyaz cüce denen sönmüş bir çekirdek kalacaktı. Pulsar muazzam çekim kuvvetiyle beyaz cücenin dış katmanında bulunan hidrojen ve helyum gibi hafif elementleri kendine doğru çekmeye başlayacaktı. Beyaz cücede ise ömrü boyunca üretmiş olduğu karbon molekülleri kalacaktı. Sönmüş bir yıldızda basınç seviyesi çok yüksek olduğundan karbon moleküller kristalize olarak elmasa dönüşeceklerdi. 2012 yılında bir elmas gezegen daha keşfedilmiştir ve dünyaya kayaç bir yapıya sahip olmasından dolayı benzetilmiştir. Daha sonraki araştırmalar göstermiştir ki bu gezegende maalesef yaşamın var olabilmesi pek mümkün değildir. Dünyamızdan 40 ışık yılı uzaklıkta olan bu gezegenin dünyaya göre yerçekimi kuvveti 15 kat daha fazla olup yüzey sıcaklığı da 1600 derece civarındadır. Dünyamızdan 2 kat daha büyük olan elmas gezegen çok hızlı hareket ediyor ve bir yılı sadece 18 saat sürüyor. Pulsarın yörüngesine dönen bu gezegen her geçen süre içerisinde giderek pulsara doğru yaklaşıyor ve öyle bir zaman gelecek ki elmas gezegenin çekim kuvveti pulsarın çekim kuvvetine karşı koymayacak ve elmas gezegen parçalanacak.